Kulise ne de çabuk geldiniz. Bu ne hız maşallah.
Hazırız. Bugün final günü.
Final heyecanına çok hazırız.
Evet. Merak ediyorum kim elenecek, kim kolye alacak. Çok merak ediyorum.
Kim elenecek sence Sündüz?
Şu.
Şu mu? Benim bir adım var Sündüzcüğüm.
Tamam. O.
Adını bile anmak istemiyorsun. Neden acaba?
Sinan mı, Zayna mı? Ezberlemedim onu. İyi ki ezberlemedim çünkü her zaman ezberliyorum. Aynı hafta gidiyorlar.
Zenan Hayat.
Zenan.
Zenan için vizyonsuz demiştin. Bu konuyu biraz açabilir misin?
Dedim evet çünkü benim ben tanımıyorum onu. Bilmiyorum İnci nasıl giyiyor, onun bir tarzın var, onun bir tarzın yok. O yüzden dedim ya vizyonsuz ya kendini tutarmadım. O daha iyi bilir. Sizce?
Bence vizyonsuz, vizyonsuz
Bence kendini gösteremedi.
Evet.
olduğuna, yani dediğine asla katılmıyorum. Gösteremedim kendimi.
Olabilir. Zaten kim karar alıyor?
Maalesef ki.
Zaten kim kendisine vizyonsuz der ki?
Emel.
Biri bana mı sesleniyor?
Neden Emel?
Neden?
Sanki bugün yine bir ağlamalar, bir sızlamalarım vardı.
Senin mi kız?
Bugün ağladın mı ağlamadın mı?
Ben bugün ağladım ama sor, sordun mu bana niye ağladın?
Neden ağladın Emel?
Çünkü kız arkadaşım hasta.
Aa! İnanın ki gördüğüm kıyafet için ağlıyordu. Ben gözüm...
Saçmalama, ben kıyafetimi zaten ilk giydiğim an belirledim.
Hayır.
İlk giydiğin an mı belirledin?
Evet.
Yalvardım sana, dedim bu kıyafeti seç kesin diye.
Canım sen mi sen mi söyleyecektin de ben seçecektim? Bugüne kadar sen mi seçtin benim kıyafetimi?
Emel.
Zaten iki tane kıyafet denedim, <laughs> onu giyecektim. Sen mi karar verdin ona?
Hayır. Hayır, sürekli başka kıyafetler arıyordun, ağlıyordun.
Ay siz sürekli beni konuşun arkadaşlar.
Emel bugün üç dört tane kıyafeti dolabında saklamış. Sanırım üçünü, üçünü birden giyecek. <laughs> Önce birisini çıkartacak.
Benim dolabımın önünde giyinip panzade, benim dolabım içine kıyafetleri atıp sonrasında Emel saklamış değil mi?
Bir dakika, bir şey anlatıyorum ya. Bir şey anlatıyorum Emel.
Benim canımı sıkma.
Jüri bunu beğenmedik bir puan dediği zaman bir de buna bakın Kemal Bey diyecek.
Canım sen o kadar dağınıksın ki üç tane
Çıkartacak onu koyacak. Eğer onu da beğenmezlerse bir de buna bakın Kemal Bey diyecek. Benim hiç dağınıklığım yok. Hepsi benim askıda canım.
üç tane kıyafeti askılarına koyup dolabın kapağına yerleş, yerleştirdim.
Bütün kıyafetlerim. Evet. Hepsi askıda.
Backstage'den sonra onları gidip asmak için.
Hepsi askıda be. Bağırma.
Beni sinirlendirme.
Üç tane kıyafet alacaksın ama yine kolyeyi alamayacaksın.
Beni sinirlendirme. Sürekli bir karalama politikası.
Ama onların bedenleri senin bedeninde.
Aa. Tatlım benim denediğim kıyafetleri askılara astım ve kapağın üzerine koydum. Backstage'den sonra gidip onları geri asabilmek için. Var mı? Başka?
Şimdi sen niye
Sorusu olan?
Peki peki
ağlıyordun?
Basın açıklamamı yaptım.
aynen anladık.
Teşekkür ederim.
Senin ağlama sebebin senin elbise bulamamaktı.
Bulamamandan dolayıydı.
Emel'i ağlarken gördün mü Mira?
Evet, Emel'i ağlarken gördüm. Gözlerinin yaşlarını böyle siliyordu ve elbisesine aynada bakıp bakıp şey yapıyordu. Ben de hiçbir şekilde umursamadım zaten. Ağlasın.
İçeride hüngür hüngür ağlamadım. Sadece gözlerim yaşardı. Çünkü bir telefon görüşmesi yapmıştım. Ama kızlar yine bunu kıyafete yorumlamışlar. Zaten her şeye bir kulp takmayı çok sevdikleri için önce gelip sormuşlar mı acaba ne oldu Emel, bir sıkıntın mı var diye. Habire konuşuyorlar anca.
Emel'i zaten her cuma sarar kolye stresi. O yüzden de bu cuma'da tabii ki sarmış. Bu hafta iyi geliyordu. Perşembe Yere çakıldığı için ve Betül'le az puan farkı olduğu için yine strese girip ağlamıştır.
Emel'in her hafta kolyeye çok yakın olduğunu kabul ediyorsun galiba.
Tam ben de onu söyleyecektim, ağzın dilimden aldım.
Emel, Emel geçen hafta da Emel evet her zaman ikinci ya da üçüncü geliyor ama son gün o kadar kötü oluyor ki puanları zaten yere düşmüş oluyor ve çıkmıyor. Bazı haftalarda da tam puan alıyor ama yine asla hafta içinden dolayı kolyeyi alamıyor. Bu hafta inşallah Emel alır.
Teşekkür ederim, çok mersi.
İnşallah.